Eğitim yılı sona erdi malum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemi pandemiden sonra yüz yüze eğitime kesin olarak geri dönülen yıl olarak kayıtlara geçti. Peki neler oldu bu arada? Türkiye'de nasıl bir geçiş yaşandı? Dünyada ne gibi alternatif yollar izlendi? Pandemi sırasında epey konuştuğumuz uzaktan veya hibrit eğitim modelleri tümüyle tercih dışı mı olacak yoksa başka ihtimaller mi söz konusu? Birikmiş epey soru var. Bu soruları da Türkiye'nin en vizyoner eğitimcilerinden biriyle, Kayhan Karlı ile bugün konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim o zaman. Kayhan Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Eğitim yılını geride bıraktık. Biraz üzerine konuşmak istiyoruz. Tabii eğitime geçmeden önce ya da aslında bugünlerde herhangi bir konuya geçmeden önce önce bir ekonomi konuşmak gerekiyor ki, ki sizin de şu anda e, hayat ve faaliyet koşullarınızı fena halde etkiliyordur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Nedir durum? Bir, yani ekonomideki bu hareketlilik, bu destabilizasyon size nasıl yansıdı, nasıl yansıyor, nasıl baş ettiniz ya da edebiliyor musunuz aslında onu sormak lazım. Ne durumdasınız?
Ben, sevgili Aşkın Hocam, şimdi e, ekonomi tabii aslında hayatımızın belirleyicisi.
Evet, evet,
Hiçbir tarafı olduğu gibi okulu ve eğitimi de çok etkiliyor.
evet.
Bir kere yıllar boyunca da özellikle sanayi devriminin eğitimiyle birlikte ekonomi e, eğitim kurumlarını ve eğitim sistemini etkilemiştir.
Şekillendirdi aslında.
Şekillendirdi. Çünkü onun isteğine göre, ihtiyaçlarına göre şekillendi.
Evet, onun, onun ihtiyaçlarına göre şekillendirildi. Evet.
Şimdi ekonomide yeni bir durum var.
Hı.
Ee, ekonomi bir de Türkiye'nin meselesi değil. Yani mesela iki bin krizi bizim krizimizdi. Ama bu küresel bir şeyden söz ediyoruz. Küresel ekonomik e, oyunların, ayakların, teorilerin yıkıldığı bir dönem yaşıyoruz. Öyle olunca da doğal olarak bunun yansıması içeride e, okullara ve eğitim sistemine yansıyor. Bu aslında birkaç yıldır geliyordu. Yani son dönemde ebeveynlerin çocuklarının, hani ekonomi açısından baktığımız zaman ebeveynin çocuklarının iyi okullarda okumasının onlara hayat garantisi yapmadığını farkına varmaya başlamıştı.
Evet. Evet hocam.
Yani şu anda bugün ortalama toplumun, özellikle beyaz yaka diye tarif ettiğimiz e, ortalama çalışanların hepsi çocukların eğitimiyle ilgili kaygılılar. Çünkü biliyorlar ki kendi aldıkları iyi eğitim aynı şekilde alsalar dahi çocukları için bir ekonomik gelecek üretmiyor.
Hocam ben genel resimde de bir dönüşüm görüyorum ama tabii bir de hani tabii ki miyoplaşmamak lazım ama bir anlık durumu da görmekte fayda görüyorum. Yani dövizde bir hareketlilik söz konusu, enflasyon E, epeydir, yıllardır belki doksanlardan beri yaşamadığımız seviyelere falan geldi.
Doğru, doğru.
Bu böyle somut olarak faaliyetlerinize nasıl yansıyor? Onu yani baş edebiliyor musunuz? Onu merak ediyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, hani bir ben bir sosyal girişimciyim.
Evet.
Ee, hani sosyal girişimci olarak da bu sınıfta bir okul kuramadığımız için biliyorsun özel okul statüsünde okullarımız var.
Evet.
Her ne kadar sosyal girişim olsa da. Şimdi buradan baktığımız zaman bütçeler bir kere tamamıyla delinmiş durumda.
Ha.
Ya bu bütçenin delinmesi birkaç açıdan önemli. Özel okul veya okul ücreti dediğimiz şey aslında on dört on beş ay önce belirlenmiş olan bir şey.
Evet hocam.
Dolayısıyla güncelde bu kadar hızlı ekonomik değişim artışı bu yönetemez hale geliyor. Bir taraftan bunun devlet tarafının, yani vergilerin, S G K yükünün, bütün bunların hepsinin yükselmesiyle aslında taraf olması gerekmeyen iki tarafın, yani çalışanın ve kurucuların birbirleriyle ciddi bir taraf haline geldiği bir yer.
Değil mi hocam?
Çünkü burada bir diğer tarafta tabii ya, bir diğer tarafı da şu sevgili Aşkın Hocam, yani e, veli.
Bu bu sene eylemler falan da gördük malum. Hı. Evet.
Şimdi veli bugüne kadar çocuğunu ortalama olarak bir özel okulda okutabiliyorken okutamama ihtimalinin üzerine velinin de baskısı artınca e, bu taraf yüksek zam yaparak öğrenciyi alamama ihtimali.
Evet. Değil mi? Hı hı.
Bu taraf kendi geliri ve ihtiyacı için bu tarafı görüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında çok ciddi bir ekonomik kriz var. Bu sene şunu göreceğiz aslında.
Ha, önümüzdeki sene bunun yansımaları nasıl olur? Yani bir çeşit alışma gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Yoksa artık mesela bazı şeyler de sürdürülemez hale gelebilir mi yani?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Ee, okul ve eğitim sektöründe, endüstrisinde, bütün dünyada olduğu gibi e, bizde de bazı şeyler sürdürülemez hale gelecek.
Evet hocam.
Bazı yeni modeller ortaya çıkmak zorunda. Çünkü esas bunun ardıl etkisi Eylül'de başlayacak.
Değil mi?
Eylül'de başlayacak. Çünkü e, şimdi e, okullar tarafından baktığım zaman personelin geliri, yeni gelir dönemi şeyde Eylül ayında ortaya çıkacak.
Evet.
Bununla ne olacağını bilmediğimiz bir enflasyon ve yaşam ekonomik modeller.
Yani kayıt gerçekleşmeleri e, belirleyici olacak.
Evet, bunlar ne olacak? Bunların hepsini göreceğiz.
Hı hı.
Bunun paralelinde tabii ki şöyle bir şey çıkacak karşımıza. Okulların şöyle bir şeyi var. Ee, bir maliyetleri düşürmek zorundalar.
Evet.
Maliyetleri düşürmeyi bugüne kadar insana dayalı bir süreç olduğu için okullar maliyeti düşürmek insanı azaltmak demekti. Ama iyi eğitimden, nitelikli eğitimden söz etmedim.
Orada da galiba havuz tükendi artık. Başka bir çare yok.
Evet, orada yapacak başka bir şey yok. Dolayısıyla okulların yeni çözümler bulması lazım. Burada ben şunu söylüyorum. Ee, aslında dünyanın yaşadığı çok kritik bir dönemi yaşıyoruz. O da e, şöyle, sana daha önce de söylediğim gibi aslında iki bin yılında internetin, e, daha doğrusu geniş bant internetin hayatımıza girmesiyle birlikte insanlık tarihinde ilk kez teknoloji insanın gelişim hızını geçti.
Evet. Evet. Şimdi bugünlerde yapay zekanın nerelere geldiğini konuşuyoruz.
İnsanın gelişim hızını, evet, insanın gelişim hızını geçen teknoloji işte ortalama yirmi yılda, bir yüzyılın beşte birinde bizim hayatımızı yapay zekalar, robotlar bambaşka bir yere getirdi.
Hı. Hı. Hı hı. Evet.
Fakat bizim eğitim sistemi daha ortodoks, daha katı, daha muhafazakar bir yapı olduğu için değişime direndi.
Evet.
Bu arada da bunun paralelinde iki bin sekizde Lehman Brothers'ın batmasıyla birlikte dünyanın yaşadığı ekonomik kriz bu sefer insanlığın ürettiği en büyük sistemlerden birisi olan ekonomi sistemini de çökertti.
Tabii.
Bu da bir haberciydi.
Hı hı.
Fakat en büyük büyük vuruş iki yıllık salgınla birlikte oldu.
Tabii o
Salgın bizi yerle yeksan etti. Dünyadaki mevcut yaşam sistemini yerle e, e, aynen öyle.
zaten yıkılmaya yüz tutmuş epey şey dağıldı bu sefer. Hı.
Şimdi bu durumda ben mesela kendi eğitimci dostlarımla konuşurken ya da seminerlerimde, konferanslarımda son dönemde hep şunu söylüyorum. Salgın boyunca dedim ki arkadaşlar bu çok büyük bir kırılımdır. Salgından sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Buna hazırlıklı olalım. Şimdi bu sene gördük mesela okullarda şiddet sorunumuz var.
Hı hı.
Okulların e, ciddi bir şekilde öğrenci davranışlarını yönetememe sorunu var.
Hı.
Ciddi bir şekilde öğretmen davranışlarını ve beklentilerini yönetememe sorunu var.
Hı.
Ebeveynlerin ciddi bir şekilde okula olan güveni, güvensizlikleri yerle yeksan olmuş durumda. Ebeveyni yönetemiyorsunuz çünkü kaygı boyutu çok yükselmiş durumda.
Hocam siz açtınız aslında, gelelim biraz eğitimle ilgili durumlara. Şöyle bir çerçeve çizeyim ben. Şimdi bu senenin sonu itibariyle e, bir e, geçmiş muhasebesi, yani geçmiş yıl muhasebesi yaptığımızda hani öne çıkan başlık şu oluyor. Nedir? Pandemi sonrasındaki ilk yıl, yani hani tabiri caizse normale dönüş veya eski normale mi dönüş?
Tamam.
Aslında onun yanıtını ben sizden alayım. Ne oldu tam olarak bu sene? Eski normale mi dönüldü yoksa o, o kısa süreli tecrübeden bir şeyler aktarılıp yeni bir normal mi inşa edildi? Ne oldu hocam?
Aslında çok güzel söyledin. Tam da olmaması gereken oldu.
Ha.
<laughs> Yani bizi, biz salgından hiç ders çıkarmamış gibi sanki her şey eskisiymiş gibi eski normale döndük.
Ne ol, ne olmamalıydı? Ha. Olduğu gibi eski şey. Hmm. Evet.
Ne yaptık? Okulları sabahtan akşama kadar karanlıkta kaldırdık. Gece yarısına kadar okulda tuttuk. Sınavları aynı yaptık. Üniversite seçmesini, liseye girişi, bunlarda hiçbir değişiklik yapmadık. Ama bu arada iki yıl boyunca salgında bir sürü deneyim kazanmıştık.
Hmm.
Örneğin öğretmenlerimizin teknolojik yeterlilikleri ciddi anlamda yükselmişti.
Evet.
Öğretmenlerimizin teknolojik okuryazarlığının yükselmesiyle birlikte içerik geliştirme becerileri gelişmişti.
Evet.
Üstelik hani bakanlık adına söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı adına söylüyorum, bakanlık da iki yıl içinde bir sürü içerik üretmişti zaten.
Evet.
Biz yeni dönemde, yeni normalde geçmişten edindiğimiz deneyimi yavaş yavaş bu eski normale enjekte ederek bir ivme kazanmalıydık.
Peki hocam sizin tahmininiz ne? Belki de şu oldu yani e, insanlar bir an önce hemen normale dönmek istiyorlardı. Hatta bu konuda mesela siyasi irade üzerinde de bir baskı vardı değil mi? Yani o maske takmadan bilmem nereye kadar.
Doğru, aynen, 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 aynen. Bir an önce kurtulalım.
Dolayısıyla bir aşırı bir offline'laşma oldu o açıdan. Hani acaba bundan sonraki süreçte o dediğiniz aşama aşama o edindiğimiz e, deneyimleri e, mevcut modele zerk etme süreci başlayabilir mi?
Doğru. Aktarabilirim. Ben önümüzdeki yıl için aynen böyle düşünüyorum aslında.
Ha.
Çünkü biz bu yılda e, eğitimciler, anne babalar, ebeveynler, e, karar vericiler aslında bu yıl e, o herkesin e, aman işte e, online öğrenme tukaka e, kaygısından ve o mutsuzluğundan bir an önce eski dokunma dönemimize geri döndük. Şimdi bu yılı yaşadıktan sonra bence bu üstüne yaşadığımız e, eski normali yeniden yaşama halimiz aynı dediğin noktaya getiriyor. Ben bugün konuştuğum pek çok eğitimci ve anne baba şunu söyler hale geldi. Özellikle ortaokul ve liseye doğru giderken yani yaşa göre biraz daha artırarak hibritleştirme ihtiyacı çok fazla doğdu.
Evet.
Bir de bir diğer gerekçesi de
Ha, ilginç bir şey söylüyorsunuz. Yaşlar arasında bir tasnif yapılmalı değil mi?
tabii, tabii kesinlikle.
Özellikle ileriki yaşlardakiler daha mı uygunlar?
Kesinlikle. Ya ben burada şunu söylüyorum.
Yani
Ben hibrit eğitim modeli diye tarif ettiğim kendi yaklaşımımda şunu söylüyorum. Bakın yeni dönemde dünya şeye doğru gidiyor. Bütün hepimiz oraya doğru gidiyor. Mesela üniversiteler kısalacak. E, liseler kısalacak. Burada yeni bir iki artı iki artı iki gibi bir modele doğru gidiyoruz.
örgün tarafı kısalacak.
Örgün tarafı kısalacak, online tarafı zenginleşecek ama bu okul öncesinde değil.
Hmm. Hmm.
Tekrar şeye dönmek zorundayız. Okul öncesi mahallendeki okula.
Ha, ha, ha.
İlkokul mahallendeki yürüye. Mesela en büyük sorunlarımızdan bir tanesi şu sevgili Aşkın.
Ha. Servisler gitme gelme, evet.
Servis aynen. Bakın altı liraydı mazotun litresi Eylül'de başladığımızda, şimdi otuz lirayı geçti.
Hmm.
Eylül ayında bu rakamlarla kaç para servis ücreti verecek veliler? Kartal'dan Kadıköy'deki bir okula çocuğunu gönderen velinin servis ücreti. Dolayısıyla ekonomi de az önce konuştuğumuz gibi ekonomi de bizi maliyeti düşürecek çözümlere, bunu da bunu da en doğru hale.
Evet. İtiyor, zorluyor.
O yüzden şuraya doğru gideceğiz. Anaokulu mahallesine, ilkokul mahallesine, ortaokul yavaş yavaş uzağa gidebilir ama hibritleşerek.
Aha.
Çocukları yaşı büyüdükçe toplu taşıma kullanır, kendi kendine seyahat edebilir hale getirdiğimiz yeni nesil bir topluma, yani bu servis meselesinden kurtulmuş, yeniden es, bazı iyi eskilerin, mesela sen muhtemelen ortaokul liseyi okurken yürüyerek gidiyordun ya da toplu taşıma kullanıyordun.
Evet. Tabii tabii tabii. Yo yo, ben hiç servis görmedim.
Yoksa, dolayısıyla bizim çocuklara geliş, bu aslında bu sana da çok şey öğretti.
Yani. Evet.
Biz bunu çocukların elinden çekip al, evet, çocukların elinden çekip aldık.
Hayatın daha içindeydik diye düşünüyorum. Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla hibritleşmeyi aynen, aynen öyle.
Paketlere sarıp gönderiyoruz. Paketlenip gönderiliyorlar falan.
O zaman burada hibritleşmeyi yaşa göre biraz daha arttıracağız.
Yani. Evet, evet.
Dünyada bizde de mesela YÖK'ün bu yönde çalışmalar olduğunu duyuyoruz. Ee, üniversitenin özellikle yüzde elli, altmış, yetmiş hatta yüzde yüzlere kadar online'a iyi denetim yaparsınız. Bugün teknolojik araçlar sınavı e, nerede olursanız olun gözünüzü başka bir yere oynattığınız zaman göz bebeğinizin hareketinden sizin kopya çekip çekmediğinizi anlayan araçlarımız var artık.
Evet.
Dolayısıyla bizim sınav meselesine bağlı kalmadan full online üniversiteleri, yüksek lisansları bunları düşünebiliyor olmamız lazım.
Evet.
Çünkü insanların da artık eskisi gibi okumak için yıllar ayırıp sonra ekonomiye katılma şansları yok.
Evet.
Çünkü bunu finanse edemiyor. Aileler de edemiyor, sistem de etmiyor bunu artık.
Evet. Şimdi hocam bir mecburen ifrat yaptık. Tefrite yöneldik sonra. Belki de o da mecburen.
Doğru.
Şimdi belki dediğiniz gibi ara çözümleri bulacağız inşallah.
Arayla <laughs>
Bir yandan da hocam bir mukayese yapmakta fayda var. Biz böyle yaptık da dünya mesela ne yaptı? Farklı modeller denendi mi bu esnada? Yani bu pandemi artık sona eriyor diye farklı, mesela okula tamamen dönenler mi oldu? Ne oldu tam olarak?
Şöyle, özellikle Uzak Asya'da e, Kore, Singapur gibi ülkelerde, hatta Endonezya, Malezya gibi ülkelerde, e, Çin'de e, dijitalin oranı ve hibritin hibritleşme oranı müthiş arttı bu sene.
Hmm. Ha, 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 ha.
İnanılmaz arttı. Mesela evet, yasal düzenlemeler geldi orada.
Bambaşka yollar izlenmiş. Hmm. Hmm.
Online okulların yasal düzenlemelerle daha denetlenebilir ve daha gerçekçi hale geldi. Bir diğer konu da aslında eğitimin bu düzeninden bağımsız, bağımsız olmadığı için de bunu söylemek lazım. Bir diğer mesele de bu kripto para meselesi.
Evet.
Yani blockchain meselesi. Blockchain meselesi dünyada bir sürü endüstriyi yeni regülasyonlara zorlarken aslında eğitimi de yeni bir regülasyona zorladı.
Nasıl oluyor hocam?
Şöyle ki mesela bizim de içinde olduğumuz bir eğitim alanındaki bir e, dijital e, alana, blockchain'e, bir zincir, e, kapalı zincire biz de üyeyiz orada. Orada şunu tarif ediyoruz. Aslında takas dediğimiz geleneksel bir iyinin başka bir iyiyle takas edilmesini sağlayan yeni bir mecra doğuyor.
Ha.
Bu mecrada eğitimde neyi kurtarır sorusunun cevabı şu.
Hmm. Evet.
Şimdi biz dünyada bugüne kadar bütün diploma ve sertifikalarımızı bir kağıda bağlamıştık.
Evet hocam.
Peki bugün Harvard Üniversitesi dahil olmak üzere hangisinin gerçek olduğunu bulabilmek o kadar kolay mı? O, evet, evet.
Sahtekarlıkları mı çıktı bunların? <laughs> Enteresan.
Her yerden erişilebiliyor. Her yerden diploma, sertifikanın güvenilirliği, erişilebilirliği, işe yararlılığı.
Doğru, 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 doğru. Ha, anladım. Doğru, tabii.
O yüzden şimdi
Yani eskisi gibi böyle gidiyorsun kampüslerde yıllarca geçirip de o sertifikaları, diplomaları almıyorsun. Başka türlü yollar var.
başka yollar var. O yüzden de bunun çözümü şu anda blockchain sistemi, biliyorsun bir akreditasyon, birbirine güvenilirlik zinciri kuruyor.
Evet. Evet. Evet.
Blockchain sisteminde saklanan dijital diploma ve sertifikalara geldik.
Ha, ha, ha.
Online eğitim içeriklerini de blockchain sistemi gibi aynı yerde saklanır hale getiriyoruz ki o içerikler güvenilir. Örneğin filan şirketin akredite olarak kabul ettiği bir içerik haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla artık online eğitimi de ben oturdum kendi online eğitim şirketim var bunu yapıyorum demek yetmiyor. Çünkü o içeriğin güvenilir bir ağın içerisinde saklanıyor olması onun A şirketi tarafından güvenilir bir işe alınacak sertifika haline geliyor.
Evet.
Mesela herhangi bir diplomanızın ve
Yani aslında hani zaten o fonksiyon biçiliyordu. Noter fonksiyonu görüyor.
aynen, aynen blockchain çok harika bir benzetme.
Hı hı.
Blockchain sistemi tam da bunu görecek eğitimde.
Evet. Hı hı.
Hatta bunun bir üzerine daha baktığımız zaman e, bu blockchain sisteminin e, sertifikalarının bir süre sonra cüzdanda taşınan, soğuk cüzdanlarda taşınabilen tokenlara doğru dönüşüyor. Neden?
Evet.
Diyor ki benim böyle bir becerim var. Bu becerinin üç token'ı var. Onu da filanla değiştireyim.
Ha, bir de seviyeleri de olabilir.
E, seviyeleri aynı şekilde değişiyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla tam bir hibritleşmeye doğru gidiyoruz adım adım.
Evet hocam.
Bizim de burada ülke olarak ben hani dünyayı sorduğun için söylüyorum. Dünyadaki bu iyi örnekleri özellikle YÖK gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, özellikle özel öğretim kurumları gibi alanlarında alan açılması lazım. Hani kont-, hani de-, kontrollü serbestlik dediğimiz şey var ya, buralara biraz kontrollü serbestlik yaratmak lazım. Çünkü sonuç olarak vakıf üniversiteleri, özel okullar kendi içinde zaten rekabet eden kurumlar.
Evet hocam.
Bu rekabet eden kurumlar iyi yapmak için rekabet ediyor zaten. Dolayısıyla diğer tarafın denetiminin güçlü olması, kontrollü serbestlik bize ilerleme için bir fırsat yaratır diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Konu çok derinleşti ve enteresan şeyler söylediniz. Ee, ama birazcık ben hani vaktimiz azalıyorken sizin yaptığınız bazı ilginç işler var. Onları da konuşmak istiyorum. Şimdi siz bir adını ben söyleyeyim.
Değil mi?
Hibrit Atölye Lisesi diye bir şey mi açtınız?
Evet. Açıyoruz. Bu yaz ilk defa Türkiye'de yok hayır hayır bir lisenin alternatifi oluyoruz.
Yaz, ne, yaz okulu mu olacak? Ha, yazın açılıyor. Okey. Evet hocam.
Yani bugün şöyle, tabii şöyle söyleyeyim.
Nedir hocam? Yani bir anlatın bize. Yani o bizim bildiğimiz okuldan ya da bugüne kadar ilgilenmiş hibrit modelden farkı ne olacak?
E, hı hı. Şöyle, e, şimdi özellikle lise, ha, özellikle bu önemli.
Ve atölye kelimesinin anlamı nedir bu bağlamda?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Burada e, liseliler ne istiyor sorusuna bakmak lazım. Ben çok uzun zamandır özellikle salgın döneminde çok sayıda liseli gencin bulunduğu WhatsApp gruplarında izleyici olarak onları izliyorum.
Evet.
Bu çocuklar ne istiyorlar, ne arıyorlar, nerede var? Şimdi liseli çocukların iki tane temel ihtiyacı var aşkım. Bunlardan bir tanesi otonomi arıyorlar. Bize söz hakkı verilsin diyorlar. Ama mevcut lisemizde çocukların seçmeli dersleri dahil olmak üzere hiçbirini seçemiyorlar.
Hmm.
Haftada kırk saatlik programı veriyoruz çocuğa. Ben ne istersen sen onu yapacaksın diyoruz. Dolayısıyla bu çocukların bireysel, otonom bir kimlik geliştirmelerine fırsat vermiyor mevcut lise.
Hı hı. Evet.
Üstelik de bu derslerin içeriği çocuklar açısından çok sıkıcı bulunuyor, gereksiz bulunuyor. İki, çok önemli bir şey daha. Bu gençlerin hepsinin ortak özelliği şu. Bize güvenin, biz üretebiliriz diyorlar. Mevcut lise çocuğun hiçbir şey üretmesine izin vermiyor. Biz ne yapıyoruz? Biz şu anda şunu yapıyoruz. Mevcut programımızın, ders programımızın, akademik içeriğimizin yüzde ellisini okulda yüz yüze vereceğiz.
Hı.
Yüzde ellisini de online'a taşıyacağız.
Evet.
Dolayısıyla okulu yedi yirmi dört hale getireceğiz. İki, online'a taşıdığımızı da herkesin anladığı gibi klasik Zoom'da oturalım, karşılıklı yapalım, senkron, eş zamanlı öğrenme değil. Online'ı asenkron öğrenme yoluyla, dolayısıyla çocuğun dilediği zamanda kendi programına göre istediği seçmeliği kullanarak yapacağız.
Anladım.
O çocuk sabah okula gelecek, saat sekiz, okul yine var. sekiz otuzda okula gelecek, okul on altı otuzda bitecek. Fakat günde dört tane yüz yüze ders yapacağı için saat dokuz otuzda ders başlayacak, on dörtte bitecek. on dörtten sonra hibrit deme nedenimiz o.
Hı hı.
Learning station'lar var, öğrenme istasyonları var. Burada dijital araçları var, geniş bant interneti var. Asenkron öğrenmesini kendi planlamasıyla okulda yapabilecek ama bu arada okulda marangozhane, makerhane, elektronikhane, YouTube stüdyosu, podcast stüdyosu, fitness e, ve e, E-spor olan bir okul atölyeler grubu olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ha.
Bu atölyeler grubunun özelliği çocuk geriye kalan üç dört saatlik zamanında okul yaşamı boyunca bir patent alacak bir şey üretmesini istiyoruz.
Evet.
üç yıl boyunca elektronik, robot, marangoz. Şimdi dünyanın en önemli mimarlık fakültelerinden bir tanesinin e, Güney Kaliforniya'da incelediğimde hayran olduğum bir şey, yük, mimarlık yüksek lisans programı marangozhanede geçiyor.
Aslında ne kadar normal ama şaşırmamız gerekiyor gibi sanki.
Şimdi biz o nedenle marangozhane kuruyoruz, elektronikhane kuruyoruz ve makerhane kuruyoruz.
<laughs> Evet yani.
üç D Aynen, aynen.
Ya malzemeyi uygulamayı görmek lazım, bilmek lazım.
Mesela okula yemekhane yapmıyoruz.
Hı. Hı.
Niye yemekhane yapmıyoruz? Çünkü bu çocuklar on beş yaşının üstündeki çocuklar. Fit görünmek istiyorlar, salata yemek istiyor, sadece elma yiyip geçmek istiyor. Biz ise yetişkinler olarak ille de bu yemeği yiyeceksin diyoruz.
Evet hocam.
Onun yerine self servis mutfak koyuyoruz. Kendi istediği gibi getirip hazırlayıp istediğini yiyebilir.
Müthiş. Şimdi hocam, e, bu arada hakikaten ben bunu tabii ki bir bir girişim, aynı zamanda bir, hani lafımı da yanlış anlamayın, bir deney olarak da görüyorum.
Model. Aynen öyle.
Yani hani böyle e, yol boyunca bir şeyler de öğrenilebilecek bir deney olarak da görüyorum.
Aynen öyle. Aynen aynen. Kesinlikle. Zaten biz Milli Eğitim Bakanlığı, aynen Milli Eğitim Bakanlığı'na talebimizde deneyimsel bir model dedik zaten.
E, ve takip edeceğim yani. Müthiş, müthiş. Hocam siz bir de e, etik okul akreditasyon modeli diye bir şey gündeme getiriyorsunuz. Bir, bunun kelime anlamı nedir? <laughs>
Ee, sevgili aşkım, bu, bu benim sosyal girişimci tarafım e, özellikle biliyorsun zaten beni.
Evet.
Şimdi ben e, International Early Childhood Education Association diye bir e, uluslararası sivil toplum örgütü var.
Evet.
Dünyanın iki yüz kadar ülkesinde temsil edilen, e, uzun süredir bu e, sivil toplum örgütünün e, erken uluslararası erken çocukluk eğitimi örgütü.
Hı hı. Evet.
Bu örgütün temsilcisiyim. Bölgede de erken çocuklukta çocuklara nitelikli eğitim verilmesini savunuyoruz.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında e, bizim bu vakıfta, yani o yıla gelene kadar yaptığımız çalışmalarla biz şunu gördük. İnsanlık yirmi birinci yüzyıla gelene kadar en büyük kaybı etik zekası.
Hı.
Aslında bugün şikayet ettiğiniz...
Ben bunu ilk defa duydum. Etik zeka nedir?
Evet, şimdi etik zeka doğayı kirletmeyip doğayı, doğayı yenmek için değil, doğayla hemhal olma işidir.
<laughs> Ha.
İnsana rağmen insan olmak.
Bayağı tasavvufi derinliği var neredeyse.
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Bunu ilk kez telaffuz eden de Howard Gardner'dı.
Hmm.
iki bin beş yılında geleceği inşa edecek beş akıldan birisini etik zeka olarak tarif etmişti.
Hmm.
Toplumlar ihtiyacı olmayanı öldürmemeyi,
Hmm.
birlikte yaşayabilmeyi, ona rağmen değil, beraber yaşamayı. Dolayısıyla toplumsal açıdan baktığım zaman insan türü yeryüzünde kendi etik aklını kaybetti. O yüzden de biz bu vakıf çerçevesinde dedik ki Okullar başta eğitim olmak üzere toplumun etik zekasını yükseltecek olan yerler okullardır.
Hmm. Evet hocam.
O nedenle de uluslararası eğitimde uluslararası etik kodları diye uzun soluklu bir akademik çalışmayı tamamladı ve iki bin on sekizde vakıf olarak yayınladık. iki bin yirmi yılında tam salgına başladığımız dönemde de biz kendi ekip arkadaşlarımla birlikte bunu yerelleştirdik, Türkçeleştirdik. Şu anda yaklaşık yüze yakın ülke resmi olarak okullarında bu etik kodları akreditasyon modeli olarak kullanıyor.
Evet.
Biz de burada dedik ki bir okul grubu oluşturalım. Bu en çok özel okuldan başlayabilir, resmi okuldan başlayabilir, önemli değil. Bu bir akreditasyon modeli. Özel bir yer etik okul, özel bir yer okullar ağını kurduk. Bu ağ üç yıllık üye oluyor.
Hı hı.
üç yıl boyunca da bu etik okul akreditasyonu geçmesi gerekir.
Evet.
Etik okul akreditasyonunu geçen okulların nitelikli eğitim yaptığı ve insan odaklı eğitim yaptığını görüyoruz. Yakında şunu e, lanse edeceğiz, orada da göreceksin. Aslında yeni okul diye söylediğimiz şey The Human School. İnsan okulu diye yeni bir kavramı tartışıyoruz.
Çok iyi.
Yani okul artık bizim endüstri toplumunun okulundan çıktık.
Evet.
İnsan okulu.
Yani işçi yetiştirmiyor, insan yetiştiriyor.
Evet.
Yani aslında eskiden işçi yetiştiriyordu.
Tam oraya evriliyoruz hatta orada.
Evet hocam.
Oraya evrildiğimiz için de biz burada dört şey söylüyoruz.
Evet.
Diyoruz ki insan okulundaki yetişkinin mindset'i, düşünme biçimi dört şekilde şekillenir.
Evet.
Bir, hikaye anlatıcı. İki, keşfedici. Üç, itirazcı. Dört, icat çıkartan.
Evet hocam. Bu aslında başlı başına konuşulmayı hak eden bir konu bence. Sonraya bırakalım diyelim hocam.
Bırakalım. <laughs> Evet.
<laughs> Neyse. Ee, hocam biraz şimdi sizin o derin mevzularınızdan ben birazcık yüzeysel bir konuya geçmek durumundayım.
Tabii ki.
Süremiz de azaldı. Şunu sorayım. Şimdi hocam yazın başındayız ve yaz okulları açılacak, açılıyor neyse. Yani ben bu konuya eğilmeyi de önemli buluyorum.
Doğru.
Ee, yani şimdi eskiden işte Haziran'da kapanırdı. üç ay falan yoktuk ortada. Şimdi bayağı bir yaygınlaştı. Hatta kamu kurumları falan bile bu işin içine girdiler.
Evet.
Siz bu genel olarak yaz okulu fikrine nasıl bakıyorsunuz? Mevcut uygulamalar hakkındaki yaklaşımınız nedir? Onu öğreneyim. Ee, yani bir yandan da şimdi bugünlerde karar verme arifesinde olan insanlar olabilir. Belki onlara bir, biraz bilgi tavsiye sunmuş oluruz yani.
Yani şunu söyleyeyim, özellikle yaz okulu e, temel ihtiyacı şundan kaynaklanıyor. Çok kentleştik. Dolayısıyla sokakta çocuğumuzu tek başına bırakamıyoruz. Bırakamadığımız gibi güvenlik, aynen bir taraf.
Yine şey, bakıcılık aslında değil mi? Yani yerde olsunlar.
Yani güvenilir bir alanda.
Hı, hı.
Bunun içinde kentliye mesela şey vardı eskiden, hatırlarsın. Köyde akrabası olan çocuğu gönderirdi.
Yanına gönderirler. Tabii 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 tabii.
Mesela muhteşem bir gelişimdi.
Tabii.
Harika bir yaz okulu.
Tabii tabii.
Ben çocukluğum boyunca dedem, dedemlerin şeyi vardı, yaylası vardı.
Evet.
Mayıs ayında çıkar, şeyde Ekim'de inerlerdi.
Tabii.
Okul kapı, hatta bir evet. şeyde çocukluğumda beşinci sınıftı galiba ilkokulda yayladaki okullar erken kapanırdı.
Evet.
on dokuz Mayıs'tan önce ben kaydımı oraya alıp okulu erken <laughs> bitirmiştim orada.
<laughs> Çok iyi.
Ha, buralar gerçekten çok iyi yaz okullarıydı. Şimdi modern yaz okulunda şuna baksın. Ebeveynler özellikle şunu söylerim. Bir, çocuğa bir şey öğretmeye değil, En büyük hata orada. Çocuğu basketbolcu yapayım bilmem ne.
E, değil mi? Bir yandan da ben hakikaten bir yandan da yorucu geliyor bana hani o açıdan bakınca.
Tabii ki. Bir de yaz okullarının temel eğlence, yaş grubuna uygun, arkadaşlık, mesela şey var, e, dağcılık, tırmanma gibi, kampçılık faaliyetleri.
Ha.
Keşke mümkünse hani eskinin izciliği yaygınlaşabilir. Doğada kamp yapabilme, çocukların bu ilişkilerini, tarımla ilgili, doğal tarımla ilgili, ekolojik tarımla ilgili, çevreyle ilgili, yani çocukların hayatlarında iz bırakabilecek ilgi alanlarına uygun bir yerler bulurlarsa lütfen göndersinler. Geleneksel yaz okulu, havuza girelim, bale yapalım, satranç oynayalım şeklinde biraz sıkıcı yani. Ben çocuk olsam gider miydim?
Anladım.
Gitmezdim. Mümkün <laughs> olduğunca biraz daha e, hayatın içinde çocuğun ihtiyacına cevap versin.
Peki hocam, yine gerçekten istifade ettim söylediklerinizden, sağ olun.
Sağ ol.
Bir şeyler öğrendim yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Sağ ol. Bir mukabele.
E, ayağınıza sağlık Kayhan hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Eğitim dünyası epeydir köklü değişikliklere maruz kalıyor. Pandemi dönemi bu işin en fazla tuzu biberi oldu belki de. Yıllardır çeşitli model denemeleri yapılıyor ve bunlara ilişkin pek çok tartışma ya da sorgulama da e, gündeme geliyor elbette. Oysa eğitim tam da sabır ve teenniyle hareket edilmesi gereken bir alan. Doğru yönde bile olsa çok fazla değişiklik yapmak, uzun vadeli planlar yapılmasını gerektiren bu kritik alanda olumsuz neticeler doğmasına sebep olabiliyor. Ya da tersinden söyleyelim, aksak ve veya kusurlu da olsa uzun süre uygulanan bir model, başta öğrenciler ve öğretmenler olmak üzere tüm taraflar kendilerini ona adapte ettikleri için umulmadık başarılar sağlayabiliyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Ee, kısacası eğitimde e, kusursuz veya mükemmel model arayışlarından ziyade istikrar ve sürdürülebilirliğe e, ihtiyaç var daha ziyade. Hani bir de onu deneyelim deyip e, tamamlayalım bu haftada. Gelecek hafta Vlog'da görüşelim lütfen.